Erken al, erken aç.
Aç, aferin.
Süperdi bu Emre. Devam. Haydi Emre. Devam et. Erken al, erken aç.
Aç, aferin.
Süperdi bu Emre. Devam.
Haydi Emre.
Devam et.
Bileği kaldı, bileği kaldı, bileği kaldı. Eyvah, kırıldı. Kırıldı, kırıldı, kırıldı. Derya içer, Derya.
Şimdi ön kol çift kırığı var. Her iki kemikte kırığı var. Ee, kısmi olarak ateli yapıldı, redüksiyonu yapıldı. Muhtemelen ameliyat gerekecek. Şimdi şişliğin inmesini bekliyoruz. Uygun şartlarda Türkiye'ye göndermeyi düşünüyoruz. Sonuçta acil olmayan bir operasyon geçirmesi gerekecek.
Şu an ağrım yok. İşte ilk kırıldığımda bir şey hissetmemiştim ama beş saniye sonra bir ağrı hissettim. Şimdi iyiyim ama. İlaçlarımı alıyorum. Rahatım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Kendine iyi bak, canını sıkma, tamam mı? Moralin yüksek olsun. Hadi bakalım. Teyzesi Şöyle kolunu, teyzesi omzuna koyar, doğru.
Omzuna koyar.